Merhabalar dostlar. Ben Ufuk. Mudbyte kanalının Planet Crafter bölümünün, oyununun sezon bölümü, artık final bölümü. Gördüğünüz gibi doksan dokuz nokta on dört son aşama. dört nokta doksan yedi T T I. Ee, çok yakında beş olacak. Şöyle mouse'um hızlı değildir inşallah. Yani her şeyi ürettik, her şeyi yaptık. Hayvanlar ürettik, balıklar ürettik. Yaratık D N A'sında yani şu an... Hop, yanlış tıkladım. Oğlum. Lan. Kardeşim. Heh. Bir sürü hayvanım var aslında. Yani bunları da atabilirim dışarıya ama artık ihtiyacımız kalmadı. Hep benzer hayvanlar çıkıyor zaten. dört tür var. <coughs> Oyunda üretilebilecek her şeyi ürettik. Yapılabilecek her şeyi yaptık. Bir önceki bölüm biliyorsunuz şunlara bakmıştık. Ama bunlar artık biraz bayağı bir geç elde ettiğimiz şeyler olduğu için ne yazık ki, ee, kullanmadık. Güzel mi? Evet, çok güzel. Gördüğünüz üzere mükemmeller. Dronlarımız da harika bir şekilde gidiyor. Ama ve lakin yani bunu oyunun en başında mesela bir görev mörev bir şey bulup ne bileyim nadir bir elementle bunları verseydin ya, yani hani böyle uzay roketiyle para biriktirip almak yerine yani oyunun başından beri şunları kullansaydık mesela üçe üç evler, ne bileyim kubbeli ya da oval yaşam. Neyse, sağlık olsun. Gezegenimiz yemyeşil oldu dostlar. Her yer sorunsuz. dört nokta doksan sekiz. Evet. Beşe ramak kaldı. Gezmediğimiz yer kalmadı. Lootlamadığımız bölge kalmadı. Ne bileyim, yapmadığımız hiçbir şey kalmadı. Oyun çok harika. Yani sıfırdan bir daha oynar mıyım? Oynarım. Aynı oyunun mesela aynı firma benzerini yapar. Ne bileyim başka bir gezegen. Hani daha böyle görselleri değişik. Aynı sistem ama görünen mesela dolap molap her şey mesela bu yapılar falan komple değişik olanını aynı şirket yapsa aynı oyun aynı lezzeti vereceğini bilsem onu da oynarım ki bu şirket zaten, e, ileride illaki başka oyunlar da yapacaktır. Bir yerde bir videonun birinde biri söylemişti. Bunu yapan firmanın başka bir oyununu daha söylemişti. Ee, telefon sessizden Sessize almayı unutmuşum. Şuradan evet. Ee, <clears throat> videonun birisinde birileri bahsetmişti. Hani bu aynı firmanın başka bir oyunu daha var. Onu da oynadım demişti ama oyunun adını hatırlayamadım. Acısıyla tatlısıyla her şeyle güzel bir deneyimdi. Bakın hayvanlarımız da tamamen büyüdü. Eşek kadar oldular maşallah. Hani küçüğü de büyüdü, büyüğü de büyüdü abi. Yem tabi hiçbir zaman yetişmiyor. Bir tık açlıkları var ama ölen yok. Yem geldiği anda büyük ihtimalle yiyorlar. Bakın hepsi dolanıyor. Hayvan limitimiz full. Yani burada üç tane hayvan üretici var. Evet. Yaklaşık on beş tane hayvanımız var. Evet. Yani daha da fazlasını yapmaya da gerek yok. Portaldan da dediğim gibi bir yere gittiğimin videosunu çekmedim. Gerek duymadım çünkü şu arkalardaki gemilerin aynıları abi. Hani biraz bölge değişik ama aynı o gemi enkazına götürüyor. Açıkçası hani sırf video yapmak için video yapmıyorum biliyorsunuz. beş nokta sıfır T T I. Bakalım yüzde kaç oldu burası? Yüzde yüz. Ekstraksiyon platformu geldi dedi. Hemen bakalım ekstraksiyon platformuna. Neredesin? Buradasın. Arkadaş burada. Hı-hı. Füzyon, pulsar, güneş, blazar birer tane. Tamam. Herhalde yaparız. Güneş bir tane. Kuasar var mıydı? Pulsar ve blazar var. Ee, pembe olandan var, mor olandan yani pulsardan. Tabii ki de pulsarımız varsa. Bir tane var burada, çaldık. Ee, bir tane füzyon kapsülü lazım. Roket motoru lazım ve bir de çubuklar lazım. Bir saniye hemen şuradan. Alaşım çubuğu lazım bir tane. Uranyum çubuğu lazım. İridyum çubuğu lazım. Bakın biz yapar yapmaz hemen yerine getirmeye çalışıyorlar. Roket motoru ve enerji artırıcı kapsül. Kapsül burada vardı galiba. Evet. Ee, roket motoru da burada olması lazım. Evet. Şu an bu arkadaş avuçlarımızın içinde.
Bunu da şöyle ayrıca kenara bir yere. Bu arada bunun çıkışı nerede? Göremiyorum ki babacığım. Herhalde bu taraftadır. Şöyle yap lan buraya. Hah. Bunun dibine oldu biraz ama. Herhangi bir merdiveni yok. Aşağıdan. Şurada bir roket var. Oğlum tırmansana ya. Tırmanmıyorsan biz de... Aa, bir türlü üstüne çıkamadım lan. Allah Allah. Sen ne gıcık bir şeysin kardeşim. Hey. Merdiven bir türlü işe yaramadı ya. Yüksek parazit seviyeleri algılandı. Lütfen ekstraksiyonu almak için parazit kaynağını yok edin diyor. Tamam, bu şeyi e, patlattıracak. O küreyi. Burada ne var? Galiba buraya da o şeyleri koyuyoruz. Ne o? Korucuların anahtarlarını koyup buradan gidiyoruz yüksek ihtimalle. Hmm. Şimdi bildiğim kadarıyla bize bir tane bomba yaptırması lazım. Ama nerede? O şeye bir gidelim mi? Şu kürenin olduğu yer şu ilerideydi yanılmıyorsam. Bir gidelim. Şuradan bir su iç bakalım. Kuruk. Ey gidim ey be. Ne saatlerim geçti. Ne öldük buralarda, ne zorluklar çektik. Ama artık sona geldik. Kürenin olduğu yer bu Alaşım mağarasının olduğu yerdeydi diye hatırlıyorum. Oba. Güzel bir takılma yaşadık. Kasma. Tamam, bu zaten okey. Şöyle roketimiz çalıştığı yere kadar gidelim. Evet, buradan itibaren çalışmıyor. Buradaydı diye hatırlıyorum. Ee, burada değilse de Sol taraf emanetin yeriydi. Sağ tarafta da küre vardı galiba. Burası mıydı? Evet, şuradan oraya geçerken yolun üstündeydi. Tamam. Hatırladım. Yani buraya da gelmeyeli bayağı oldu biliyorsunuz. Yani bir sekiz on bölümdür gelmiyorum herhalde. Ya da beş altı bölüm bilmiyorum. Yeni mesaj alındı. Bu mesaj bombayla mı? Yani bomba bununla mı gelecek? Yeni plan alındı. Büyük patlayıcı cihaz. Bir dakika kardeşim. Şunun bir yerini bir teyit edeyim de bir saniye sabredin. Evet, anında burası. Evet, bu arkadaş. Boom. Da bunun karşısında gemi yok muydu ya? O diğer taraf mıydı? Şimdi buna benzer olan şeyde ee, şu mantarların olduğu bölgeden gittiğimiz yerdi galiba. Orada gemi vardı böyle. Yani oyunun birden fazla sonu var dostlar. Ben en azından iki tanesini biliyorum. <coughs> Biri patlayıcıyla bu arkadaşı patlatmak. <coughs> Özür dilerim. Patlatıp e, şirkete teslim olmak. Bizi buraya atan şirkete. Büyük ihtimalle yeniden yargılayıp bir gezegene daha atabilirler. Ee, bir diğer sonda bu bizim koruculara katılmak. O da büyük ihtimalle o anahtarların on tane anahtarı oradaki kutuya koyup koruculara kardeşim beni aranıza alın diyoruz büyük ihtimalle. Sizin şifrenizi çözdüm diyoruz. Ben yüksek ihtimalle şirkete teslim olmam. Beni zaten burada ölüme terk eden onlar. Yani niye tekrar onlara teslim olayım ki? Sonuçta benim elimde yani. Işınlayıcımız varmış. Unuttuk. Şimdi bir mesajımıza bakalım. Bu ilk mesaj.
Heh. Şu. Tebrikler. Sensörlerimiz atanan gezegenimizi başarılı bir şekilde yaşanabilir hale getirdiğinizi gösteriyor. Ancak izlememiz ge- izlememiz gezegeninizde onu kolonileştirmemizi engelleyen bir anormalliğin bulunduğunu gösteriyor. Yapmanız gerekiyor. Gösteriyor, yapmanız gerekiyor. Gemilerimizin sizi çıkarabilmesi için kalkış platformunu kullanmadan önce bu anormalliği yok edin. Lütfen bu görevi yapabilecek patlayıcı cihazın tarifini alın. Bu otomatik bir mesaj değildir. Nerede kardeşim o patlayıcı cihaz? Aha da burada. üç iridyum, bir uranyum, bir füzyon enerji. Devre kartı. Patlayıcı toz. Bir dakika, devre kartım burada bir yerde vardı. Evet. Bir tane devre kartı. Ee, hemen doldurmuşlar, görüyor musunuz? bir, iki, üç. Bir tane de uranyum istiyor galiba. Bir uranyum, bir füzyon. Bir uranyum. Ee, patlayıcı tozlarımız. Bu normal patlayıcı. Bu da patlayıcı toz. bir, iki, üç. Son olarak füzyon enerji kapsülü. Bir tane su içelim, bir tane yemek yiyelim. <clears throat> Şimdi bunu <clears throat> burada bir yerde mi üretiyoruz? Bir laboratuvara bir bakacağım. Patlayıcıyı normalde burada üretiyoruz ama büyük patlayıcıyı burada <clears throat> üretemiyoruz doğal olarak. Tamam, büyük ihtimalle malzemeler tamam mı? Tamam, oraya gittiğimde galiba ürettirecek. Burada zaten üretemem. Aynen. Ben yine şu şeyi de kontrol edeyim ya. Burada değil. Burada da değil, evet. Söylediğim gibi. Oraya gideceğiz. Orada ürettirecek. Patlatmadan şimdi üç son olabilir tahminimce. İki tanesini kesin biliyorum. Bir tanesi bunu patlatıyorsun. Geliyorsun. O bilgisayardan bağlanıp diyorsun ki patlattım. Gelin beni alın diyorsun. Gemiler geliyor alıyor. Şimdi başkalarından da izledim. Bir diğeri bunu patlattı mesela. Geldi. O e, korucu anahtarlarını oradaki dolaba attı. Koruculara katıldı. Üçüncü bir son bunu hiç patlatmadan bu Sentinel Korpçulara aa yapıp alın lan deyip, yani bu küreyi hiç patlatmadan Direkt olarak anahtarları koyup, aslında buraya gelmeden önce anahtarları dolaba koyup sonlandırabiliyor muyuz? Bakabilirdik. O da üçüncü son olabilir. Bu tabii tamamen tahminim, kimse de görmedim. Hiçbir yerde görmedim. Hani bunu patlatmadan koruculara katılınabilir. Mantıken baktığınızda korucular bu gezegeni korumak için zaten o fanusu kurmuş. O cihazı. Anomaliyi yani. Madem onlara katılabiliyoruz artık. Platformumuz var. Adamların yaptığı küreyi patlatmadan, Sentinel'e bu gezegeni vermeden direkt koruculara da katılabiliriz tahminen. Hani gezegeni şey yaptım ama e, yeşilleştirdim, yaşanabilir hale getirdim ama sizin kullanımınıza vermiyorum. Babacığım, az sonra sen nanay olacaksın. Güm. Aha. Bir. Kaç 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 kaç. Kaç baba kaç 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 hop. Özgürlüğümüze kavuşmadan ölmeyek. Yani burası yıkılmayacak tahminimce. O dağın içini patlattık. Tamam. Anomali manomali kalmadı abi. Şu anda gezegen temiz. Ama dediğim gibi keşke e, bombayı getirmeden önce şeyi, korucuların anahtarlarını uçabiliyor muyum? Hala uçamıyorum. Korucuların anahtarlarını oraya koyup bir denese miydim diye düşünmedi değilim ama ne yazık ki artık çok geç. Yani her güzel şeyde olduğu gibi oyunun da sonu geldi. Çok güzel bir oyun gerçekten. Dediğim gibi hani benzerini aynı firma, aynı kalitede benzeri bir oyun yaparsa kesinlikle oynarım. Işınlayıcımız, vay be, süper alaşım üretici üreten cihazlarımız. Her şey artık otomatik sistemde. Infinity diyor bakın. Knockout. Şimdi ee, şunları bir ver kardeşim. Normalde on tane olması lazım. Bende on iki tane var. Neden on iki tane bilmiyorum. Bir yerlere belki de iki tanesini takıp ee, kullanmayı atlamış olabilirim.
Gezegeni terk edin ve kaderinizi Sentinel Corp'un ellerine bırakın. Yemezler çocuğum. Yemezler abi. Gezegeni terk edin ve kendinizi Sentinel Corp'un ellerine bırakın. Bakın bu birinci seçenek. Oraya onları atınca gezegeni terk edin. Bazı gardiyanların hala da hayatta olduğuna ve sizi kabul edeceklerine güvenin. Bu kesin kardeşim. Ee, ama sanki Sentinel Corp ya boş ver ya. Evet. Bay bay. Sevgili gezegenim. Bay bay yemeklerim. Artık kurtuluyorum. Oo. Büyük bir portal kapısı ve Sentinel'e A var. İbneler. Donsuz tomansız gönderiyorsunuz gezegene. Bizi takip edenler bilsin ki kaderimiz kıyamettir. Vay be. Beyzime bak. Tıklamam mı gerekiyor? Ya kendiliğinden geçecek diye biliyorum ama. Yeni mesaj alındı. Ancak bazılarımız hala vazgeçmenin bir seçenek olmadığına inanıyor. Bir mesaj gelecekti ve ben erken mi bitirdim bilmiyorum ama Sentinel'den mesaj gelmiş olabilir. İlahi takdirin bizim için neler hazırladığını göreceğiz. Bir muhafız. Planet Crafter. Evet dostlar. Gerçekten güzel bir oyundu. Harikaydı. Yeni bir güncelleştirme getirir. Yanına gezegen eklerler, bir şey yaparlar. Öyle bir duyumum, görümüm, gördüğüm bir şeyim olursa kesinlikle girer tekrar oynarım. Ve gördüğünüz gibi tekrar oyna dediğimizde evet. Şurada. Bu ilk oynadığım oyundu. Sonra bu hoşuma gitmediği için bunu açmıştım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi güzel bir son. Yani çok bir ekstrem olmadı ama bence özgürlüğe kavuştuk. Evet, bu serimizin sonuna geldik. Yeni diğer oynadığım seriler tabii ki de kanalda var. Ne diyelim, sağlık olsun. Diğer serilere devam. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer serilerde devam etmek üzere. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.